De bunun buluşmasını yapıp sizlere bunun bilgisini vereceğiz.
Çok iyi olur.
Beraber takip edeceğiz. Benim de çocukluğumun geçtiği Gül, Gül sitesinin sorununu birlikte çözmüş olacağız.
Evet, işte yani bizi çok iyi olur. Çok teşekkürler.
Ama sizin sizin sinerjiniz bizi harekete geçirdi. Yani siz bir araya gelemeseydiniz, evet.
Ya hakkımızı istiyoruz biz, tabii ki hakkımızı istiyoruz.
A- ama siz yan yana gelemeseydiniz yine o e, ilk, ilk dokunuş başlamazdı yani.
Evet.
Sizin o toplantınız, evet, o toplantınızla birlikte harekete geçmiş oldu.
Başlamaz. O bir toplantımız çok, evet, çok iyi oldu yani. Hı hı.
Çok teşekkür ederim.
Bu sürpriz buluşmaydı. E, günü tarihi belli olacak. Yönetimle konuştuk. Size bilgi vereceğiz. Bahçede buluşacağız.
Tamam. Çok teşekkürler.
Tamam.
Bekliyoruz. Sayın Başkanım, bekliyoruz yani.
Bekliyoruz iyi haberlerinizi.
Yapmıştık, bahsetmiştik. Altınok'un şeyinde bu benim.
Evet, evet, evet. Çok sohbet ettik.
Altınok'un zamanında şey yapmıştık.
Anacığım görüşürüz.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Bugün bugün mahallemizdeydik. Doğup büyüdüğüm Atalar Mahallesi'nde dostlarımı, arkadaşlarımı, akrabalarımı, çocukluk arkadaşlarımı ziyaret ettim. Güzel bir günde eşlik ettiniz. Teşekkür ediyorum. Ee, burada hem doğup büyüdüğüm mahalle, çocukluğumun geçtiği bina, hem kendimizi asmışız hem de büyükşehir adayımızı asmışız. Yukarıda da oğlum vardı, el sallıyordu. E, şimdi yanına gideceğim birazdan. Size kolaylıklar diliyorum. Görüşürüz.